As you stand, stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, won't you stand by me? Oh, stand now, stand by me.
Herkese merhaba, baştaki videoya düştünüz mü doğru söyleyin, çünkü ben çok fena düştüm, neyse bebişler videoya geçelim. BigHit'e sadece form doldurarak online başvurabildiğinizi biliyor muydunuz? Big Hit Entertainment online başvuru formu ile siz de K-pop idolü olma yolunda ilk adımınızı atabilirsiniz. Big Hit Entertainment BTS ile birlikte dünyanın en çok kazanan eğlence şirketlerinden birisi oldu. Bununla birlikte K-pop'un yükselişi de hayranların K-pop idolü olma yolunda istek duymalarına sebep oluyordu. Buna rağmen yine de şirketler bununla ilgili elemeleri belirli bölgelerde ve özel durumlarda yapabildiğinden isteyen herkesin başvurabilmesi mümkün olmuyordu. BTS'in şirketi ise, Big Hit'e nasıl başvurulur veya Big Hit seçmeleri ne zaman gibi soruları merak edenler için online olarak Big Hit'e başvurabileceğiniz ön başvuru niteliğinde bir formu web sitesi aracılığıyla isteyen herkese açık olarak yayınlıyor. Big Hit'in online başvuru formunu indirmek için açıklama kısmına bakabilirsiniz. Bu tarz videolardan bilgilenmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler efendim, iyi günler.